Ben yani şu anda mesela işte açığa çıkan paralel devlet, işte e, juristokrasi denilen yargıçlar ve savcıların kurmaya çalıştığı ikinci merkez, e, dinlemeler, devlet dışındaki bir takım merkezlerin dinlemeleri. Yani on bir senedir AK Parti iktidar ve tek başına iktidar. Yasaları değiştirebiliyor bir dönem, anayasayı değiştirecek çoğunluğa da sahipti. Fakat dinlenmiş, altı oyulmuş. Ya bugüne kadar bunun farkına varılmaması, ancak yedi Şubat'ta MİT Başkanı'nın e, çağrılmasıyla ya da gezi olaylarıyla uyanılmasına ne diyorsunuz? Şaşırtmıyor mu sizi?
Ee,
Ankara bu kadar derin, görünmeyen ilişkilerle mi dolu?
e, bütün dünyada bu tip şeyler olabiliyor. Bizde de demek ki oldu. Biz de atlamışız bazı şeyleri.
Şaşırmıyor musunuz şimdi?
E, mutlaka.
Binlerce kişi dinleniyormuş mesela.
Mutlaka şaşırmamak mümkün değil tabii.
Peki hiç hissetmediniz mi Ankaralı olarak, Ankara'nın belediye başkanı olarak burada ikinci bir paralel yönetim kuruldu?
Hayır, hayır, hayır hissetmedim.
İlk defa mı işte tanık oldunuz?
Yani olaylar ortaya çıktıktan sonra biz de bazı şeyleri öğreniyoruz tabii.
Allah Allah. Yani enteresan, e, olma ileriki derya içindedirler, deryayı bilmezler gibi. Denizin içindeki balıkların denizi bilmemesi gibi bir durum bu.
Herhalde.
Niye bu konuda sessizsiniz?
Ha, o pankartın içerisindeki muhtevadan rahatsız mısın? Veya o sözü söylemez misin? Bir milyon defa söylerim, o sözü de Türk polisi hak etmiştir. Bu kadar.
Peki o zaman o zaman şeye de söyleyin. Yeni Şafak gazetesi dedi ki Gezi olaylarında e, Gezi olaylarında paraleller e, paralellere mensup polisler e, kasten şiddet içeren davranışlar sergileyerek olayların büyümesine yol açtılar dedi.
Evet, şimdi kırmızılı kadın başlığımız.
Onu da o zaman gurur duyuyorsanız Yeni Şafak'a da bir şey söyleyin.
Ne söyleyeyim?
Bir şey söyleyin yani. Hayır, Türk polisi kasten öyle bir şey yapmadı.
Ben, ben Türk polisin, bak ben Türk polisi, bak Türk polisi, başka konuya girmek istemiyorum.
Paraleller böyle paralel değil Türk polisi deyin. Girme.